Merhaba çocuklar, Baby Alive dünyasına hoş geldiniz. Kendime bir çay koyayım bari. Bayıldım, tadı çok güzelmiş. Pamuk. Pamuk nasılsın dostum? Pamuk beni özledi mi? Ben seni çok özledim. Mua! <laughs> O da beni çok özlemiş anlaşılan. Günaydın kardeşim, uyandım ben. Ne yapıyorsun? Erken mi uyandın? Günaydın tatlım, Pamuk'la oyun oynuyoruz. Onu çok özlemişim. Günaydın Pamuk, ben de seni çok özledim. Köpeğimizi çok seviyoruz biz. Evet çocuklar, hayvanlar bizim en iyi dostumuz. Onları hep sevelim, her zaman koruyalım. Yepyeni videolarla görüşmek üzere çocuklar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.